At. Hop. Dokuz tutman lazım. Bir daha. Olmadı Bade. Başla. Bir, iki. Olmadı. Hadi. Hayır. Sektirmen lazım. Bak böyle. Sesin çıksın. Duyayım seni. Merhaba Bade. Merhaba.
Merhaba.
Senin adın ne?
Bade.
Sen kaç yaşındasın?
Beş.
Aferin. Buraya kiminle geldin?
Can ve annemle.
Aferin sana. Peki sen okula gidiyor musun?
Gidiyorum.
Hangi okula gidiyorsun?
Ankara.
Aferin. Şimdi Badeciğim, bu parkurda sen bize neler yaptığını anlatır mısın?
Engelin altından geçtim, engelin üstünden geçtim. Arkaya teker kısmında zıpladım. Voleybol topunu beş kere duvara attım.
Evet. Sonra?
Makas pençesi yaptım.
Evet.
Basketbol topuyla beş kere sektirdim.
Evet. En son ne yaptın?
Sonra duvardan bir halka aldım. Buradan sonra geçtim. Sonra duvara taktım.
Aferin benim kızım. Çak bakalım.